Bu kızın 1 yaşındaki hali. Bu kızıma hazırladığım video.
Bulunduğum ortam dar bir ortam. Bacaklarım uyuştu. Annemi elimi bacaklarımın arasına soktuğumda ya kardeşimi de ya da annemin saçını hissedebiliyorum. Lütfen bana yardım edin. Lütfen bana yardım edin. Elit apartmanında oturan bir insanım ben.
Bu 4.17'de olan ilk depremde ben İstanbul'daydım iş gereği. Yani eşim ve çocuklarım, ailem Antakya'daydı. İşte apartman grubuna yazdım, apartmandan arıyorum, annemizi babamızı arıyoruz. Hiç kimseye ulaşamıyoruz şebeke olmadığından kaynaklı. Yollarda karayolu üzerinden direkt Antakya'ya gittim. Yani Antakya'ya vardığımda ben öğleden sonra 2 falandı. 7. gün madenci arkadaşlar sağ olsunlar. Zonguldak. Bizim daireye ulaştılar. Özellikle Eylül, yani bu ses kaydını bırakan kızım için steteskop istediler. Yani böyle beden rengi vesairesi hiçbir sıkıntısı yoktu. Bunun üzerine üçünü çıkarttılar. Teşhis ettik. Üçünü bir çok şükür diyeyim artık. Yani insan bulabildiğine şükrediyor. Öyle diyeyim. Hayatımın 6 Şubat'tan sonraki süreci zaten ne babalığım ne eşliğim diyeyim, kocalığımın bittiğini düşünmüyorum. Çünkü dedim ya, onları bulmak bir görevdi. Defnetmek ayrı bir görevdi. Ve şimdi onları yaşatmak için de ayrı bir görev olarak bakıyorum. Yani kızımın sadece sesini duyduğumda, baba galiba ben de öleceğim. Onun o çabasını, o WhatsApp'tan, telefon aramalarından defalarca denemesini gördüğümde ben sadece şunu söyledim. Dedim ki kızım bu kadar çaba gösterdiyse Mümtaz sen de ayağa kalk. Onun bu gayreti karşılıksız kalmasın. Bunun üzerine deprem bölgesine kendi imkanlarımızla, yardımseverlerle, hayırseverlerle o süreçten sonraki durumda tırlarla, gerek nakdi yardımla, gerek tırlarla yardımlar başladı. 11 ay oldu. Şu çok önemliymiş. Yani önemli. Yani o görev, o bilincini kaybetmeyeceksiniz. Evet, onlar vefat etti. Artık bu dünyada değiller ama onların yaşatabilirsiniz. Biri 6, biri 9 yaşında olan iki kızım vardı. O bölgede Birçok çocuk annesiz kaldı, babasız kaldı, öksüz yetim kaldı. Bir çocuk yani bir çocuk bizim geleceğimiz, çocuklar bizim geleceğimiz. O yüzden kızlarımın adına 602 diye bir dernek kurulum aşamasında, Çocuk Hakları Derneği. Ve ben şuna inanıyorum, benim kızım yaşasaydı 20 yıl sonrasına o bizim geleceğimiz olacaktı. Nice Eylül ve Eceler var. Ve bu Eylül Eceler, Ahmetler, Mehmetler 20 yıl sonra bizler yaşlandığımızda onlar bu ülkede bayrağı devralacaklar. Ümit ediyorum ki bu ülke yaşamaya, büyümeye devam edecek. Onları eğitir gibi, onlara bakar gibi, onları barındırır gibi, kendi çocuklarımdan bahsediyorum. Başka çocuklara da bu şekilde temas etmek gücümün yettiği kadar diyeyim size. Bu telefonu eşime yeni almıştık. Yani 3 gün falan olmuştu. Bizim evde aslında şöyle bir şey var. Deprem tatbikatı sürekli yapıyorduk biz. Eşim öğretmen olduğu için hem okulda hem evde yapıyordu. Hatta yatak odasının dizaynını bile öyle yapmıştık. O yüzden hatta Sena, yani eşim böyle bir durumda telefonu Eylül'e, telefon kullanmayı biliyordu Eylül. Telefonu Eylül'e vereceğini bile beyan etmişti. Yani böyle bir durumda. Ki nitekim vermiş. Eylül'ün elinde çıktı telefon, kucağında çıktı. Ve o telefonu evet şu an ben kullanıyorum. Orada ilginç bir durum var. Evet, WhatsApp yazışmasını biz Şubat ayında telefonu açınca aldım ama o dönemde olmayıp deşifre ettirmeme rağmen telefonda hiçbir şekilde yoktu. Yani bilişim uzmanına baktırdım. Olmayan ses kayıtları. Yani bu şu an böyle söyleyince biraz garip gelecek insanlara ama 2 ay önce o telefon kayıtları çok garip bir yerde, çok yani ilgisiz bir noktada ses kaydı yapayım dedim. Ya bir şeyin ses kaydını, bir kuşun ses kaydını, öyle söyleyeyim size. Bir kuşun ses kaydını alayım derken Google'da arama yaptıracaktım bu kuş hangi kuş diye. Derken bir baktım ki 13 tane ses kaydı var. Ve hepsi 6 Şubat. 6 Şubat öğleden sonra 2'ye kadar kızım her saat başı ses kaydı yapmış. Bunların içinde kendini tanıtmış ilk ses kaydında. Ben hepsini dinleyemedim. Yani 3 tanesini dinledim ve ondan sonra 2 gün hastane, yani müşahede altında kaldım. Çünkü bütün yas sürecim tekrarlandı. Kızınızın Evet, baba ben de öleceğim mesajı zordu. Ama annesinin kanına dokunduğunu, saçına dokunduğunu, kardeşinin tenine dokunduğunu anlattığı mesajlar var. Demiş, Allah'ım daha önce söylediğim kötü şeyler varsa affet, beni buradan çıkar. Kızımın biliyor musunuz en ufak bir ağlaması yok. En ufak bir çığlığı yok. En ufak bir isyanı yok. Tam tersi sürekli kendini tanıtmış, bana seslenmiş. Çok sevdiğini söylemiş hayatı yaşamayı. Annesinin, kardeşinin cansız bedenine dokunduğunu söylemesine rağmen öyle karanlık, öyle bir ortamda aklını yitirmeden çok sakin bir şekilde olanı biteni anlatmış. Sürekli yardım çığlık, yani yardım seslenmeleri yapmış. Yani o 2 ay öncesine kadar hep böyle yardımlarla, iyilikle, yani inançla vesaire bir şekilde ayakta durdum. Ama 2 ay önceki o 12-13 tane ses kaydı gerçekten bir babanın evladını kaybettiğini, sevdiklerini kaybettiğini idrak edip evet, yani bir şeyleri tam böyle rayına oturtturma, iyilik hareketleri, inanç vesaire derken ben tekerrür ettim. Yani 6 Şubat'ı tekrardan yaşadım. O çaresizliği. Ve bunun üzerine işte şimdi dedim ya, yani zar zor ayakta duran bir yapıya sahibim. Yardım duası var, enkazdan çıkma duası var. Son dua diye bir şey söylemiş. Çok ilginçtir. <laughs> Fatiha'yı bol bol okumuş. Umarım unutulmaz. Umarım unutulmaz. Umarım artık gerçekten yatay mimariye geçilir. Şu an İstanbul'dayız. Yani İstanbul'da çok böyle sağlam yapıların olduğu bir yer değil. Elimizden geldiği kadar çaba göstereceğiz. Geçen sene yılbaşında annem, babam, kızlar. Zaten böyle son ailece videomuz o. Hayatımızda geçirdiğimiz en güzel yılbaşıydı. Çocuklar büyümüş. Artık <laughs> hanımın tabiriyle altlarını temizleme derdi yok. Yemeklerini yedirme derdi yok. Çok güzel bir sofra, kendi çapımızda bir sofra hazırlamıştık. Hani, yılbaşı derken yani işte yeni bir yıla girme ümidi. Çocukların talepleri var. İşte hediye istiyorlar vesaire, şudur budur. Hayatımızda yaşadığımız, babama ilk defa <laughs> kukuletta mı derler bu kafaya takılan üçgen.
Onlarla müthiş bir yılbaşı geçirdik. Hatta rahmetli eşim dedi ki yani Mümtaz dedi, yani bu 15 yılın en güzel yılbaşını yaşadık. Gerçekten çok mutluyduk. Gerçekten çok kafayı yiyor insan ya. Artık ağır olacak ama yılbaşı kelimesinden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Yani bu tür özel günler artık bize ceza. Yani bana hiçbir anlam ifade etmiyor. Ya inanın ya bir babanın çok basit bir isteği ya. Çok basit bir isteği. İstediğim şey şu. Yani gerçek neyse, doğru neyse işte telefon. Alsınlar, incelesinler, bilişime versinler. Yani bu videolar var, fotoğraflar var. Yani bunlar artık şu çağda çok basit hareket. En son mesaj neyse o saatte ölüm saati. Ya bunu istemek de sanırım bir babanın en doğal hakkı diye düşünüyorum. Ben şu hayatta en sevdiğiniz kim ya da kimlerse lütfen onların yanında olun. Lütfen onlara sahip çıkın. Yarına bırakmayın. Gerçekten yarına bırakmayın. Bir saat sonraya bırakmayın. Umarım bunu dinlediklerinde en sevdikleri kişileri arasınlar. Seni çok seviyorum desinler. Yanlarına gitsinler. Gerçekten bu dünya geçici. Öyle söyleyeyim. Herhalde 7 apartman falan var aramızda. Öyle söyleyeyim.
Miau. Miau. <laughs> Miau. Çok komik değil mi?
Video çekiyorum.
Şu an videoda mıyım?
Evet.
Olamaz. Şu an bütün dünya podyumlarında yürüyorum.
Yataktayız kızım, uyuyoruz.
Evet, uyuyoruz şu an, annem gene bir şeyler uyduruyor.
Kızlarım,
Şu an duvardayız.
hepinize tatlı rüyalar diliyorum.
Sana da tatlı rüyalar baba.
Sizi çok seviyorum.
Tutuyorlar baba.
Ben de seni çok seviyorum.
Özellikle şöyle üçünüzü çekiyorum.
Artık iyi geceler
Hiç çekilmeyi sevmiyorum. Hiç fotojenik değilim.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
baba.
Umarım bizimle rüyalar görürsün İstanbul'a gittiğinde.
Oy ben seni yerim.